Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün size origami sanatından ve sadece iki kağıt yardımıyla bir lale yapmayı göstereceğim. Tabi A4 kağıdı ile bununla yaparsanız bir kağıtta olabilir. Çünkü biliyorsunuz beyaz, hep beyaz. Boyarsanız iki yok, olmaz. Evet arkadaşlar, bir gereken malzememiz bu şekilde kare kağıt. Dikdörtgen ise onu kare yapmak için bir de makas kullanabilirsiniz. Bir de böyle bir yeşil kullanacağım. Sap olduğu için. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Benim de kapasitem azaldı. Bunu bir üçgen şeklinde yaptık. Bir de bu şekilde veya bu şekilde değil de bunu açarak, bakın şimdi bu şekilde duruyor ya. Bunu açıyoruz ve yanlardan bu sefer böyle katlıyoruz. Hem katlanmıştı, bu nedenle daha kolay oluyor. Bunu tekrar açalım ve bunu kare şekline getiriyoruz. Yanlış tarafta yaptım. Bu taraftan kare şekline getireceğim. Ay kare dedim, bakın kafamda gitti, dikdörtgen şekline getiriyoruz. Bu şekilde oluyor. Sonra arkadaşlar bunu buradan bastırıp böyle içine sokuyoruz. Bastırıyoruz. Hop, içine sokuyoruz. Şimdi kamerayı indiriyorum. Daha rahat görebilmeniz için bu şekilde getireyim. Sonra arkadaşlar görüyorsunuz buralar böyle. Bu kısmı alıp tam bunun ucuna böyle şöyle göstereyim burada. Buradayken buraya geliyor. Arkadaşlar tam ucuna. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonra arkasını çevirip bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar, ay kaşınıyor. Şu şekilde durduğunda şurayı kapatırsa şu kenarlardan birini alıp bu şekilde getiriyoruz. Arkasını çevirip aynı taraftakilerden bir tane alıp böyle çeviriyoruz ve iki tarafı da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sonra burası biraz zor aslında. Şöyle hemen yakından göstereyim. Şu iki kısım ve şu iki kısım, yani 4 tane kısım boşluk var. Onları bu şekilde hiç ama hiç boşluk kalmayacak şekilde. Aslında boşluk kalabilir. Fakat kalırsa yani biraz daha zor olabilir aşamanız. İç içe sokuyoruz arkadaşlar. Böyle. Arka tarafta aynı şekilde iç içe giriyor. Sokabilirsem.
Bu şekilde iç içe sokuyorum. Soktum. Şimdi görüyorsunuz, şöyle yakından göstereceğim. Şu kısım aslında boşluk kısım olan boşluk olan kısım gözükmüyor. O yüzden makasla hemen oraya genişletiyorum. Çok küçükmüş delik, o yüzden pek gözükmüyor. Şu şekilde şuradan bir delik var, görüyorsunuz. Oraya üflüyorsunuz şöyle diye üflüyorsunuz, fakat ben üflenmiş hale getiriyorum. Evet, buradan gördüğünüz üzere delik bu tarafta. Şurada arkadaşlar, ikisinin arasında. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şiştiğinde burayı içine biraz daha bastırırsanız iyi olur. Yani güzel durur. Şimdi bu kısım daha dururken hemen ben şey yapacağım. Sapını yapacağım arkadaşlar. Bunu kare yapacağım. Kare parçasını isterseniz başka bir lale için kullanabilirsiniz. Bize gereken şu alttaki dikdörtgen parça arkadaşlar. Yani onun tam kare olup olmaması pek önemli değil. Biliyorsunuz zaten sap yapacağız. Fakat ben sapı dikdörtgen yapıyorum. Yani isterseniz siz yuvarlayıp güzel bir sap oluşturabilirsiniz. Buradan bunu keseceğim. Pek düzgün kesmek önemli değil zaten arkadaşlar sap yapacağınız zaman. Fakat yani lale için önemli. Bunu ikiye katlıyorum. Ben özel yöntemi varsa özel değil ama <clears throat> ikiye katlıyorum. Sonra şu birkaç tane kat izi olan yere <clears throat> sesim gitti. Ortaya alıyorum. Böyle. Sonra burayı katlıyorum. Ve çubuğumuz hazır oluyor. Sapımız. Fakat arkadaşlar isterseniz bir kat daha katlayabilirsiniz. Ben katlayacağım. Öyle de kalabilir. Böyle de yapabilirsiniz. Gerçekten şu an sesim gitti. O kadar çok konuştum ki bugün. Ve bunun tam altından böyle delikten de sokuyoruz. Görüyorsunuz böyle oldu. Fakat lalemizi açmamız lazım. İlkbahar geldi hem. Bu şekilde böyle açıyoruz arkadaşlar. Bütün yapraklarını açıyoruz. Çünkü şu kenarlar bakın. Açtığımız yerlere bakın. Şu kapalı olanlar açılıyor arkadaşlar. Ama eğer açılacak bir yer yoksa lütfen uğraşmayın ve videoyu biraz daha dikkatlice izleyin. İsterseniz bu kısımları bir kalem yardımıyla dolayarak biraz daha burkabilir, burkup daha rahat ve daha güzel yapabilirsiniz. Böyle göstereyim. Bu şekilde görüyorsunuz bir lale elde ettik. Şu kağıdımız vardı. Bundan isterseniz şöyle kurşun kalem yardımıyla çizeceğim ben. Yaprak şekilleri çizebilirsiniz mesela. Şöyle.
Çizeceğim ve bu uç kısmı biraz uzatacağım. Ama bunu yani tutturmak için isterseniz ya bant kullanabilirsiniz. Bant dedim. Yapıştırıcı falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yapayım bu şekilde. Aynı olmasa bile en azından bir yaprağa benzesin, bana yeter. Zaten yapraklar aynı olmaz. Evet, şöyle yaprağım hemen şeyini çiziyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz bu biraz daha büyük. Şöyle. Çizdikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Biraz yaprağı gözü önünde bulundurarak, yani gözümün önünde şu an yaprağı hayal ediyorum. Ve nasıl olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde olabildiğince çizmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle. Gözükmüyor galiba, biraz karanlık burası. Şurayı da böyle yapayım. Kardeşim televizyon izliyor galiba. Şu an onun sesi geliyor da olabilir, olmayabilir. Arkadaşlar bu arada ben video çekerken şey kullanmıyorum. Mikrofon. Fakat sesimi telefondan çektiğim için gayet de güzel geliyor. Ben bilgisayardan video çekemiyorum maalesef. Çünkü yüklemem gereken şeyler oluyor. Ve nedense ben de onları yüklemeye hiç uğraşamam. Neden uğraşamam? Çünkü babam hem kızıyor bilgisayarımıza yüklersem. Aslında benim bilgisayarım, fakat babam yine de kızıyor. Bir de benim bilgisayarım biraz dayanıksız. Yoksa gerçekten çoğu şeyi yüklemiş olurdum. Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Ben tabii arada bütün derslere <clears throat> önem veriyorum. <clears throat> Özellikle bu haftalarda çok sınav var arkadaşlar. Evet, yapraklarım burada. <clears throat> Şöyle ve bu da böyle. Bunlara isterseniz şu aralarda boşluklar var. Oralara takabilirsiniz. Fakat ben yaprak kullanmıyorum. Çünkü yapraksız daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız.